Merhaba, bu meditasyon zihninde tekrar eden olumsuz düşünceleri fark etmek ve onları daha yumuşak, daha destekleyici bir iç sese dönüştürmek için hazırlandı. Şimdi bulunduğun yerde rahatça otur ya da uzan. Bu birkaç dakika tamamen senin. Dış dünyanın sesi yavaşça arkada kalsın. Derin bir nefes al ve verirken bedenindeki gerginliğin akıp gittiğini hisset. Olumsuz düşünceler seni tanımlamaz. Onlar sadece birer misafir. Ve bugün onları daha yakından görmeyi, anlamayı ve dönüştürmeyi öğreneceksin. Nefesine odaklan. Her nefes alışında biraz daha hafiflediğini, her nefes verişinde zihnindeki yüklerin çözüldüğünü hayal et. Hazırsan şimdi birlikte içsel yolculuğuna başlayalım. Zihnini berraklaştırmaya, düşüncelerini şifalandırmaya doğru. Şimdi olumsuz düşünceleri dönüştürme meditasyonu için omuzlarını gevşet, çene kaslarını serbest bırak ve burnundan derin bir nefes al. Nefesini ağzından ver. Her nefes verişinde bedenindeki ağırlığın biraz daha yere aktığını hisset. Şimdi gözlerini kapat ve zihninde beliren düşünceleri itmeden, bastırmadan, değiştirmeye çalışmadan sadece bir seyirci gibi izle. Zihin düşünceler üretir. Bu onun işi. Sen düşüncelerin sahibi değil, onları izleyen bilincinsin. Şimdi zihninde seni en çok yoran, seni aşağı çeken, yine gelmiş olan bir olumsuz düşünceyi fark et. Hangi cümleyle geliyor? Zihnin şu anda sana ne söylüyor? Sadece fark et. Onunla kavga etme. Savaşı bırakırsan gelen düşünce güçsüzleşir. Bu olumsuz düşünceyi bir nesne gibi hayal et. Belki küçük bir bulut, belki bir taş, belki bir yazı parçası. Zihnindeki bu düşünceyi gözlerinin önüne getir. Bir şekli, bir rengi varmış gibi.
Artık onun sen olmadığını fark et. Şimdi bu düşünceyi zihninin tam ortasından yavaşça uzaklaştır. Onu 1 metre uzağına koy. Sonra 3 metre uzağına, sonra 5 metre. Bu düşünce senden uzaklaştıkça bedendeki sıkışmanın da azaldığını hisset. Düşünce sen değilsin. Sadece gelip geçen bir misafir. Şimdi bu düşüncenin altında hangi duygu olduğunu yokla. Üzüntü mü, korku mu, yetersizlik mi, kızgınlık mı? Bu duygunun bedeninde nerede yaşadığını hisset. Göğüs kafesinde mi, mide bölgesinde mi, boğazında mı ya da başka bir yerinde. O bölgeye nazikçe nefes al. Nefes alırken o bölgeyi yumuşattığını, genişlediğini hisset. Nefesi verirken bu düşüncenin yarattığı yükü bıraktığını hayal et. Her nefesle biraz daha hafifliyorsun. Şimdi içinden yumuşak bir sesle şu cümlelerden birini seç. Düşüncelerim her zaman gerçek değil. Bu düşünce sadece zihnimin eski bir alışkanlığı. Ben bu düşünceden daha fazlasıyım. Şu anda kendime daha şefkatli bir şey söyleyebilirim. Şimdi başının tam üzerinde yumuşak ve sıcak bir ışık hayal et. Bu ışık yavaşça başından içeri akıyor. Alnına, gözlerine, boğazına, kalbine, mide bölgesine, tüm bedenine. Bu ışık sana şunu fısıldıyor. Ben güvendeyim. Zihnim sakin. Karar verme gücüm bende. Dönüştürme pratiğinden sonra tekrar nefesine dön. Nefes senin güvenli limanın. Her nefes alışta huzur, her nefes verişte gerilim bırakıyorsun. Birkaç kez yumuşak nefes al. Bedenini hisset. Ayağını, elini, oturduğun yeri.
Gözlerini açmadan önce kendine şunu hatırlat. Düşüncelerim gerçek değil, sadece düşünceler. Olumsuz düşünceleri gözlemleme gücüne sahibim. Kendime şefkatli olmayı seçebilirim. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Bugün zihninle savaşmadın, onu fark ettin, izledin, dönüştürdün. Bu en güçlü adımdı. Günlük uygulama ipuçları olarak düzenlilik. Günde 10-15 dakika pratik yap. Sabır. Bu bir beceridir, zaman alır. Günlük tut. Hangi düşüncelerin tekrarlandığını fark et. Kendi hızında. Bazı günler kolay, bazı günler zor olacak. Her ikisi de normal. Bu meditasyon düşüncelerini kontrol etmek değil, onlarla ilişkini geliştirmek içindi. Pratik yaptıkça olumsuz düşüncelerin seni daha az ele geçirdiğini fark edeceksin. Şifa olsun.